Son dakika. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Macron görüşecek. Gelen bir son dakika haberine göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron saat 20.00'de telefon görüşmesi yapacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün akşam 20.00'de Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile bir görüşme gerçekleştireceği belirtildi. Görüşmede Doğu Akdeniz'de yaşanan son gelişmelerin ve 24 ila 25 Eylül'deki AB zirvesinin ele alınması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ile 20.00'de bir telefon görüşmesi yapacak. Fransa-Türkiye arasındaki ilişkiler gergindi. Taraflardan oldukça yüksek tonda mesajlar geliyordu. Bu açıklamaların ardından ilk telefon görüşmesi olacağını söylemekte fayda var. İki ülkenin aslında Doğu Akdeniz'deki duruma ilişkin tutumu netleştirmek adına da önemli bir telefon. Macron Türkçe bir tweet atmış ve bir mesaj göndermişti. Artık ilerleyelim, demiş ve, bu AB'nin mesajıdır, demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da diyaloğa kapı açan bir tweet atmıştı. Merhaba, eğer videolarımı beğendiyseniz, devamının gelmesi için lütfen abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.